Herkese merhaba arkadaşlar. Kimler çeyizine böyle yemek takımı alıp da yemek takımının içinde çorba tenceresi çıktı. Porselen bir çorba tenceresini kullanamıyoruz maalesef.
Ee, o yüzden ben de yoğurt mayalamaya karar verdim. Bayağıdır, uzun bir yıllardır bunu bu şekilde kullanıyorum. Ve sizlere de tavsiye ederim. O kadar güzel oluyor ki yoğurdu. Mutlaka denemelisiniz bence.
Çok güzel de tutuyor. Çok güzel bir yoğurt kıvamı elde ediyorum. Bu şekilde yoğurdumu yapıyorum arkadaşlar. Önce sütümü kaynattım. Daha sonra ılıttım. Ilıdıktan sonra az bir maya attım. Karıştırdım ve yoğurdumu mayaladım. Bu şekilde sofra beziyle üzerini kapatmaya çalışıyorum <laughs> video. Videoda biraz sıkıntı oldu kapatmam ama. Şimdi şöyle söyleyeyim, kapattım ve yoğurdumu mayalamaya koydum.
Evet arkadaşlar, yoğurdum mayalandı. Ben bir gün dolapta bekletiyorum. Daha sonra açıyorum yoğurdumu. Şöyle sizinle birlikte bakmak istiyorum. Bakın, kıvamı çok güzel değil mi? Sizler de denerseniz yorumlara yazın lütfen.